Şimdi gidip diyeceksin. Evinizde öpüşün kardeşim. Ters bir laf edecek. Ondan sonra uğraş dur.
Haklısın, devam et.
Sen ne yaptığını zannediyorsun ya?
Polisler.
Bunu bana nasıl yaparsın?
Polat Alemdar. Hemen anons ediyorum.
Umarım şans getirir.
Dur! Dur! Kaçma!
Allah'ım yardım et. Benim yüzümden. Ne yapıyorum ben?
Hayat öpücüğünü aldım ya. Ben bu gece ölmem. Sen yine de koş.
Avukatım.
Hukuk tartıyor gibi bir haliniz yoktu Elif Hanım.
Espri kaldıracak halim yok.
İfadenize başvuracağız. Bizimle merkeze kadar geleceksiniz.
Evim şurası. Yarın sabah gelirim.
Bir dakika bir bildirelim bakalım. 97 262 merkez. 97 260. Malum şahıs parkın kuzeydoğu istikametine doğru yaya olarak kaçmıştır. Tekrar ediyorum.
Atla içeri.
Nereye kayboldu?
Anlaşıldı tamam. İfadenizi yarın bizzat savcı bey kendisi alacak.
Yakalanmış mı?
Nereye kadar kaçacak ki?
Bilsem minibüsü tahsis ederdim. Daha rahat ederdiniz.
Ben senin gençliğini de biliyorum. Ne oluyor, ne bitiyor anlat.
Her şey istediğimiz gibi gelişiyor. Çakır'la Seyfo içeride. Herkes sizin yaptığınızı düşünüyor. Hatta tetikçiyi bile sizin vurdurduğunuzu.
Yarı yarıya doğru. Biz vurmadık, sen vurdun.
Operasyonun ilk safhası tamam. Ama işin zor kısmı şimdi başlıyor. Tetikçiyi vuran silahın bizde olması büyük risk. Eğer bu silahı doğru adrese ulaştırırsak Çakır bu işten yırtar. Sen de hedefe bir adım daha yaklaşmış olursun.
Tombalacının evine bu silahı yerleştirmenin bir yolunu bulurum. Ama herhangi biri üstlenir, ihale tombalacıdan uzaklaşır. Adamım tombalacının sağ kolu Burhan.
Eski emniyetçidir. Titiz adamdır. Dikkatli ol. Bu arada sevgilinin savcıyı da bu yönde kanalize etmesi lazım.
Nasıl?
Ben silaha dair başka deliller yerleştirdim bu dosyaya.
Hangi dosyaya?
Kumarhane dosyasına. Sen altını çok çizmeden kumarhane meselesini aç. Elif gerisini çözecektir. Bir de Çakır'ın direnmesi lazım.
İzliyorlar mı?
Sorgu için savcı izin verdi.
Kim?
Ne oldu geldik mi ki?
Geldin.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne yapıyorsun lan? Lan! Lan eğer beni öldürmeyecekseniz var ya. Bilin ki hiçbirinizi yaşatmam lan!
Bu dünya sana da kalmaz Süleyman.
İşi zor.
İşiniz zor.
Bu silah kimde yakalanırsa bütün işler sırtında kalır. Derdini de kimseye anlatamaz.
Silahın çeliği iki kilo, ağırlığı iki ton. Ben bunu nasıl taşıyacağım?
Beline kuvvet. Her tarafta seni arıyorlar. Bütün her yeri bastılar. Çok dikkatli olman lazım. Biraz zor olacak ama idareten bunu kullan.
Taksi mi?
Bundan iki tane var. Aman yan yana gelme.
Nasıl ve nerede buluşacağız?
Taksi durağının telefonu var torpidoda. Ben Ankara'ya gidiyorum. Dönene kadar işi bitir. Emniyet çıkışı öpüşürüz.
Yak bir tane.
Bir sigaraya bülbül olmamı beklemeyeceksen ver içelim.
Bak sen tecrübeli bir adamsın.
Doğrudur. Daha önce de ezilmişliğimiz vardır.
O anlamda söylemiyorum. Bu işten kurtuluşun olmayacağını biliyorsun. Gel bu işin planlayıcısının Polat olduğunu söyle. Bir de nerede bulacağımızı söyle. Söz sana gereken kolaylığı sağlarız.
Tecrübeli adamın gözü korkmaz. Morarır. Ne gele gele.
Atın nezarete. Yarın devam edeceğiz.
Sabah muayeneye götürmemiz lazım.
Bizim yüzümüz kösele gibidir. Canınızı sıkmayın. Sabaha izimiz kalmaz.